Mutlu günler. Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben Turgut Özay. Düşünür Koleji Genel Müdür Yardımcısı Rasim Onur Babaç hocamız bizimle birlikte ve yine aynı kurumdan, yani Düşünür Koleji'nden yine Genel Müdür Yardımcımız Sayın Cihan Biten hocamız bizimle birlikte. Her ikisine de çok teşekkür ediyoruz. Hocalarım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Güzel. Ee, hocam isterseniz, dilerseniz, izin verirseniz Rasim Onur hocamla başlamak isterim. Onur hocam, e, bu sizinle yaptığımız ikinci yayın aslında.
Evet.
E, tabii ben başlangıçta biraz bahsetmeye çalıştım. Veliler için de öğrenciler için de heyecanlı günler bugün. E siz tabii okullarda, okuldan zaten geldiniz buraya bir de. Oradaki ortamı bize aktarır mısınız hızlıca?
Aynen öyle, okuldan geldim.
Bugünlerde okullar nasıl?
Şu anda biz hem önümüzdeki seneye eğitim öğretim yılına hazırlanıyoruz. İşte tadilatlarımız oluyor, e, yeni sıralar, masalar, temizlik işlemleri ve tabii ki olmazsa olması kayıt görüşmeleri.
Evet.
Velilerimiz bilgi istiyorlar. Çocuklarını hala kayıt ettiren e, onlarca velimiz var. E, Şu anda bunlarla daha fazla haşır neşiriz.
Güzel. Tamam, o zaman dilerseniz hemen programa giriş yapalım.
Tabii ki.
E, hocam ilk sorum size olacak çünkü şimdi e, bazen basına yansıyor, bazen kulaktan kulağa duyuluyor. Bir işte bir okula kayıt ettiriyoruz biz evladımızı. E, ama sonra bir Fısıltı gazetesi bir dolaşıyor. Diyor ki işte ya okul şöyleymiş, böyleymiş, şöyle olacak, böyle olacak. Velilerde bir endişe oluşuyor. Dolayısıyla e, okulların da tabii bir yapıdan, değil mi? Büyük bir yapıdan bahsediyoruz okul dediğimiz aslında.
Tabii ki. Evet.
Yaşayan bir ekosistemden bahsediyoruz. Büyürken herhalde bir stratejiyle büyümeleri, daha sağlıklı büyümeleri gerekiyor. Siz bu konuya nasıl bakarsınız, nasıl özetlersiniz bize?
Şimdi burada aslında e, biz kendi kurum olarak, kendi kurumumuzda bir politikamız var. E, fütursuz bir büyümeyi istemiyoruz kendimize. Kontrol edebildiğimiz büyümenin peşindeyiz. E, nedir? E, her sene bir sürü okul açalım, her bölgeye girelim diye bir stratejimiz yok. Çünkü kontrolümüzden çıkmaya başlıyor. E, biz idareciler olarak, kurumun üst düzey idarecileri olarak kampüslerimizi ziyaret ediyoruz. E, merkezimizin ana bölüm başkanları kampüslerimizi ziyaret ediyorlar. Burada hem kaliteyi yüksek tutmamız gerekiyor. E şimdi birden altyapıyı oluşturmadan bir sürü kampüs açtığımızda ve biz o kampüslere gidemediğimiz zaman e, nice olacak halimiz.
Tabii.
E, bu noktada kendi iş dengelerimizle büyümeyi tercih ediyoruz. Bir de Düşünür Koleji olarak başka bir stratejimiz var. E, kampüsleşmemizi bir sayıda bırakmayı planlıyoruz.
Hı hı.
E, ondan sonra büyümeyi değil artık e, iş geliştirme, kendimizi daha ne kadar iyi ifade edebiliriz, e, sistemlerimizi daha ne kadar revize edebiliriz, çocuklarımıza ne kadar daha faydalı olabiliriz. Arkasından buna döneceğiz. E, evet, şu anda büyümemiz devam ediyor.
E, ama bunun belli bir yerde durmasını planlıyoruz, bırakmayı planlıyoruz.
Tabii çünkü büyümekten amaç aslında değil mi? Sonuçta evlatlara en iyi imkanları feasible şekilde sunmak için bir sistem oluşturmak, sürdürülebilir herhalde bir sistem oluşturmak her şeyden önce.
Aynen öyle, aynen öyle. E tabii ki şimdi şöyle düşünün, bir okulunuz var ve okulunuzda öğrenci sayınızla e, ilintili olarak o öğrenci sayısına e, bağlı olarak bir öğretmen istihdamınız var.
Evet.
Belli bir öğretmen e, kontenjanı ayırmanız gerekiyor. E, bu çocukların ihtiyacı için belli bir e, personel ayırmanız gerekiyor. E, öğrenci sayısını üç kata çıkarttık ancak personel e, bu içerideki istihdama aynı bıraktık. Bu sefer çocuklara dokunamamaya başlıyorsunuz. Evet. Onların işlerini, temizliğini yapamamaya başlıyorsunuz. Bunu da kampüsleşme olarak düşünün. Ee, çok kampüs ancak az idareci. Ee, onun altyapısını kurmadınız. Noktaya ulaşamıyorsunuz. Van'a gidemiyorsunuz, İzmir'e gidemiyorsunuz, Trabzon'a gidemiyorsunuz. Ee, o zaman problemler baş...
Ya da İstanbul'daki, İzmir'deki, Eskişehir'deki sunduğunuz imkanları oralarla buluşturamıyorsunuz.
E tabii o zaman kurumsallıktan uzaklaşıyorsunuz.
E bir de oradaki çocuğumuz da bu imkanları hak ediyor zaten her şeyden önce.
E aynı, Düşünür Koleji çocuğu e, aynı hmm. sınavlara giriyor, aynı sorulara giriyor. Biz merkezden gönderiyoruz bunları, e, evet.
Tabii.
soruları. Bunları e, her çocuğa eşit şekilde ulaştırmanız gerekiyor.
Güzel. Ee, değerli izleyiciler, Cihan Biten hocamız nereden geldiyse söyleyeyim, böyle İznik, Gemlik, Orhan Gazi bölgesinden, yeşillikler içinde bol oksijenli bölgeden geldi. Sağ olsun zaman ayırdı. Hocam siz nasıl bakarsınız konuya?
Biz öncelikle Düşünür Koleji olarak yapılanmaları, kampüsleri bizi alıyoruz. E, bölgenin ihtiyacına göre önce fiziki şartlarını e, güzelleştiriyoruz ve bu fiziki şartları sağlayabilecek en iyi öğretmen kadrosu arayışına başlıyoruz. Genel merkez olarak tüm öğretmen görüşmeleri bizzat kendimiz yapıyoruz.
Hı hı.
Ve e, oraya bize güvenip gelen, akademik kariyerlerini bize emanet eden çocuklarımıza en iyi kadroyu oluşturmak için e, çaba gösteriyoruz. Ve bu çerçevede şu anda kampüslerimizi hazırladık. E, on beş Ağustos itibariyle de e, eğitimlere başlayacağız inşallah.
Güzel.
Zeytin kokuları içerisinde.
Evet, öyle görünüyor zaten hocam. Tabii bütün ülkemizdeki kıymetli okullarımız, kıymetli öğretmenlerimiz evlatlarımıza en iyi imkanları vermek için uğraşıyorlar.
Aynen, aynen.
El birliği içinde tamam farklı e, okullar olabilir ama aslında hepinizin amacı aynı değil mi hocam?
E tabii, e, layıklar çocuklar.
Tabii.
Çocuklar her şeyle en güzeline layıklar.
Güzel. Hocam e, şimdi çok önemli bir nokta var. Böyle velilerin de birazcık e, aslında yanlış taraftan baktığı demeyeyim de eksik bir bilgiyle belki e, kafalarına yerleşen ki biz de öyleydik. Aydınlandık sonuç itibariyle baktığınızda. Şimdi özel okullar dediğimiz yapı e, istihdama katkı sağlar mı? Nasıl katkı sağlar? Günün sonunda da ülke ekonomisine sağladığı etki ve katkı nedir?
Ya şahane bir konu aslında. Şimdi velilerimizin genelde benim gördüğüm, ben hep sahada olan bir idareciyim. Yani böyle e, okulun en üst katlarında, köşelerinde odası olan bir idareci değilim. E, hep veliye en yakın yerlerde e, odalar yaparım ve sürekli aralarında bulunurum.
En taze bilgiye sahipsiniz o zaman, geri dönüşleri alabiliyorsunuz.
Aynen, aynen. Burada şimdi e, genelde atlanılan konu şu, e, velilerimiz şöyle bir şey sanıyorlar. E, bir özel okul var ve bir kurucusu var ya da işte patronu var, bir girişim var.
Evet.
E, o bir para kazanıyor e, diye bakılıyor. Tamam, burası doğru. Ancak bu işin görülmeyen bir istihdam boyutu var. Mesela işte biraz dersimizi çalıştık. Türkiye'de şu anda elli üç bin altı yüz tane devlete bağlı, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi okul var. on üç bin beş yüz tane de özel okul var.
Hmm.
Şimdi öğretmenleri kıyasladığımızda e, devlette şu anda bir milyon tane kadrolu öğretmen var. E, yuvarlak rakamlar veriyorum burada.
Evet, evet tabii ki, tabii ki.
Özel okullarda yüz yetmiş iki bin öğretmen var. Öğrenci sayısı da bir milyon üç yüz bin öğrenci var şu anda özel okullarda. Şimdi yüz yetmiş iki bin tane öğretmenden bahsediyorum. Genelde yine velilerimizde şöyle bir algı var.
yüz yetmiş iki bin aileden bahsediyoruz
Tabii ki.
Aynen öyle, aynen öyle.
baktığında.
Sadece öğretmen olarak ama.
Evet.
yüz yetmiş iki bin öğretmende de şöyle atlanabiliyor. Ee, genelde yine velilerimizin ön yargısı. K P S S'de atanamayan öğretmen. Ya değil.
Bu yanlış bir algı tabii ki.
doksanla atanamayan öğretmenimiz var. Biz, bizim bünyemizde var şu anda bu öğretmenlerimiz. Ya da bir kadın öğretmenimiz İstanbul'da yaşıyor. K P S S'de atanmış ama gidememiş, ailesine bırakamamış.
Evet, ailesini bırakamamış.
Bu öğretmenler atlanıyor. yüz yetmiş iki bin tane öğretmen çalışıyor. Bu yine direkt gördüğümüz buzdağının üst kısmı. Her okulda hizmetli personel, halkla ilişkiler, mutfak, aşçısı, güvenliği.
Evet.
E,
E bir de hocam şu yok mudur? Bir e, okulun bulunduğu bölgede ciddi bir katkısı vardır değil mi? Hem istihdama katkısı vardır, yaptığı satın almalarla oranın
kesinlikle.
Aynen.
ekonomisine katkısı vardır.
E, Turgut Bey, on üç bin beş yüz tane özel okul var. Her birinin servisi var değil mi? En kötü ortalama e, onar araçtan bahsedersek, onar tane e, servis şoförü, onar tane hostes arkadaş. on üç bin beş yüze çarpın rakamları.
yüz otuz bin gibi bir rakam çıkıyor ki iyi bir rakam. yüz otuz bin.
Siz nasıl değerlendirirsiniz hocam konuyu?
Yani şöyle, e, tabii ki önceden de konuşmuş bahsetmiştik.
Siz de sahadasınız çünkü. Evet.
Toplamda üç milyonla dört milyon arası kişiye hitap eden bir sektör. Özel eğitim sektörü ki bunun kurs merkezleri kısmına hiç girmedik. Sadece özel okul kısmından bahsediyoruz. E, ve Türkiye'deki çalışan nüfusuna baktığımızda neredeyse beşte bir oranında bir yükü kaldıran varsa, yani beş milyon civarında dolaylı bir şekilde etkilediğini düşünürsek büyük bir sektör ve e, devlette ciddi anlamda yardımcı olan bir sektör aslında.
yirmi beş milyon sigortalıdan bahsedersek beşte biri.
Öyle bakmak gerekiyor.
Burada benim aklıma bir hep bir bilgi gelir. Şimdi özel okullarda eğitim gören bir evladımız aslında e, resmi okullar açısından da bir fayda sağlamaz mı? Oranın belki sınıf e, nüfusunun mevcudunun eksilmesi anlamında.
Hocam şu anda bizzat zaten yaşıyor bunu.
Ha, ben bir örnek vereyim. Mesela sahada olan insanlarız biz.
Ha, buyurun.
E, işte kurumsal ziyaretler yaptığımızda bunu görüyoruz. Okulların nüfusları şişik. Mahallede işte belli mahallelere yönelme oluyor okullarda.
Evet, tabii ki.
E-okul sisteminden dolayı ve e, biz aslında devletin bu yükünün bir kısmını alıyoruz.
Güzel.
Artı eğitimde çıtayı hep yukarı koyuyoruz. Çünkü bu işi özel yapıyoruz.
Evet.
Belli bir maddiyat karşılığında yapıyoruz. Biz çıtayı yukarı koyduğumuz sürece diğer okullar da bizle beraber yukarı doğru geliyor. Aslında hep beraber en iyiye doğru gidiyoruz.
İyi okullar burada lokomotif olmak zorunda.
Evet.
Diğerleri de onu takip etmek, peşinde gitmek zorunda.
E, iyi okullar hem tabii resmi okullar için hem de diğer özel okullar için
Diğer özel
Tabii ki,
değil mi hocam?
okulları tabii ki, tabii ki, tabii ki.
tabii ki.
Lokomotif olmak zorunda.
Her bölge için çok büyük bir avantaj aslında.
Güzel.
Başarı anlamında. Çünkü biz hep beraber geleceğimizi inşa ediyoruz. Ne kadar iyi bir gelecek inşa edersek o kadar bizim için de artısı var.
Harika. Peki her ikiniz de aynı soruyu soracağım. Şimdi sahada olan insanlar olduğunuz için tabii velilerden gelen bilgilere de direkt muhatap oluyorsunuz.
Tabii ki.
E, özel okul seçmedeki velinin kriteri nedir hocam? Çünkü birçok seçenek var aslında baktığınızda.
Ya o kadar çok şey görüyoruz ki e, aslında e, çocuğunu tanıyarak ve bütçesine uygun.
Ve de ne olmalı?
Yani hmm. şimdi şuna da karşılaşıyoruz. Hocam ne kadar?
İlk soru bu olmamalı herhalde.
Tabii ki olmamalı. Evet. Ancak buna da karşılaşıyoruz. Ama işte Serdede idealistlik var.
Evet.
Biz yine e, ne kadarını sonra konuşalım. Biz önce neler veriyoruz?
Konuyu çevirerek aslında.
Çocuğunuz için neler yapacağız? E, ne faydası olacak? Belki hoşunuza gitmeyecek, belki beklentiniz o değil. Önce veliler beklentilerini bir gözden geçirmeliler.
Güzel.
Çocuklarını tanımaya çalışmalılar. E, çocuğu ne ne alabilir?
Kariyer planı doğru yapmalılar.
E şimdi e, sanat ruhlu bir çocuk olabilir, sanatçı ruhlu bir çocuk olabilir.
O okul ona cevap verebilecek mi?
Tabii ki. E, çok akademik bir çocuk olabilir, ileride iyi bir mühendis çıkabilecek bir çocuk olabilir. E, bunları bir değerlendirmeleri gerekiyor. Arkasından e, okul araştırmaları gerekiyor. O okullar ya da portföyünde bir liste yapıyor her velimiz. O okullar buna ne verebilir? En sonunda tabii ki artık bütçe. Listemdeki okullardan hangisi benim bütçeme de uyuyor bir taraftan. Bu da artık son nokta olmalı.
Şuna da bakıyorlar mesela süreklilik.
Hocam siz buyurun.
Bu okulun ne kadar sürekliliği olabilir?
Ha.
Çünkü Türkiye'de geneline baktığımızda en büyük sıkıntılardan biri bu.
Yaşanmış çünkü yaşanmış kötü tecrübeler var hocam.
Çok çok kötü tecrübeler var.
Haklı olarak anne babalar biraz endişe ediyorlar tabii.
Hı. Yani dışarıdan bir sektörde şöyle bir durum var. İşte on öğrencim var, bin liraya aldın, on bin lira para kazanıyorsun. Dışarıdan bu şekilde bakılıyor. Ve bu işi yapmayanlar bu işin içine girdiklerinde ne yazık ki e, hüsranla bitiyor ve her hüsran velilerimizde bir tane eksi yazıyor aslında özel okullar için.
Evet.
Mesela biz gittiğimiz yerlerde ilk vurguladığımız şey süreklilik. Biz buraya sürekli geldik diyoruz. İşte sözleşmemizi uzun vadeli tutuyoruz. Ee, iyi kadrolu, iyi öğretmenlerle anlaşıyoruz. İyi eğitim çünkü. Velinin sorduğu ikinci soru bu.
Öğretmenle tabii ki.
Eğitimi ne kadar kaliteli vereceksiniz?
Tabii.
Okulunuzun fiziki şartları, matematiği herkes anlatabiliyor bir şekilde. Türkçeyi anlatıyor ama benim çocuğum buraya geldiğinde bir enstrüman öğrenebilecek mi? Hangi spor branşlarıyla?
Bir laboratuvara girebilecek mi? Sosyal anlamda kendini geliştirebilecek mi?
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Mesela biz gittiğimiz her bölgede bütün spor kulüpleriyle protokol imzalıyoruz ki oradaki çocukları eğitim anlamında desteklemek istiyoruz.
Güzel. Çok güzel.
Birkaç örneği var mesela işte İzmir'de Altınordu ile yaptığımız, işte benim Gemlik'te yaptığım bir anlaşmam var. Burada amacımız sporcu desteklemek. E, oradaki bilim kulüpleriyle anlaşmalar yapıyoruz. E, eğitimi aslında biraz böyle dallandırıp çocukların içindeki cevherleri ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Doğru bir kariyer planı.
Bu kültürdür aslında.
Herkes hukukçu olmasın mesela. <laughs>
Yani evet. Yarın öbür gün, şimdi hepimiz üniversiteye gittik. Üniversitede bütün gün derste akademi görmüyorsun ki.
Ders boşuna oluyor, oturup arkadaşlarına bir çimlerde oturup belki bir şarkı söyleyeceksin, bir basketbol maçı yapacaksın.
E, kişisel gelişimini zaten öyle sağlamaz mısınız hocam?
Tabii sosyalleşmedir. Tabii ki aynen sosyalleşmedir, gelişmedir. E şimdi mesela e, ben sunumlarımdan anlatıyorum velilere şunu. E, eskiden benim zamanımda lisedeyken e, bir konuşma olacak, Onur gel oku. Şiir okunacak, Onur gel oku. Ya ben yapıyorum zaten, benim bir problemim yok.
Güzel.
E, Ayşe de çıksın, Fatma da çıksın, Mehmet de çıksın.
Evet.
Şimdi ben kendi sunumlarımda bunu anlatıyorum. E, yapamayan çocuk çıksın. Her bayramda, her sunumda, her gösteride o çıkmasın.
Kolaya kaçmayalım değil mi? O çocuğumuzu da o değeri verelim, desteği verelim.
Tabii ki o yapıyor zaten diye. Aynen, öbürkünün ihtiyacı var. O çıksın.
Tabii.
Biz kendi öğretmenlerimizle bunu diyoruz. Çıkamayanı, yapamayanı ittirin. Burası bunun menbaı çünkü.
Güzel. Hocam zaman su gibi aktı. Son e, yirmişer saniyede mesajlarınızı almak isterim.
Çok hızlı geçmiş.
Hocam sizden başlayalım Cihan Hocam.
Ben e, öncelikle teşekkür ederim bizi ağırladığınız için.
Rica ederim.
E, doğru eğitim için uğraşıyoruz, iyi eğitim için uğraşıyoruz, gelecek için uğraşıyoruz. İnşallah uğraşmaya devam edeceğiz.
Evlatlarımız için uğraşıyoruz.
Aynen o şekilde.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Rica ederiz.
Onur Hocam.
Çocuklarınız sadece sizin çocuklarınız değil, bizim geleceğimiz. Ee, geleceğimize hep beraber sahip çıkalım.
Hocam sizin e, geçenlerde bir sözünüz vardı, çok güzeldi. Ben şeyden bahsetmiştim aslında. Böyle hibrit eğitimin, uzaktan eğitimin dünyayı değiştirdiğinden, işte artık veliye de, öğrenciye de, okula da her an ulaşılabilir olduğundan, erişilebilir olduğundan ve siz e, şey söylemiştiniz, e, Mahmut Hoca'nın söylediği gibi demiştiniz değil mi?
Evet.
Tam o cümleyi tekrarlar mısınız? Çok güzeldi o çünkü.
Ee, okul dört tarafı kapalı bir yer değildir. Okul her yerdir.
Süper. Ve biz o her yerde de evlatlarımıza değer vermeye, kıymet vermeye devam edecek insanlarız zaten. Tabii yatırımcılara da, eğitime yatırım yapan, özel okullara yatırım yapan bütün büyüklerimize de teşekkür etmemiz lazım. Çünkü başka alanlara da yatırım yapabilirlerdi ama eğitimi seçmişler. İyi ki eğitimi seçmişler.
İyi ki.
Siz İyi ki. Kıymetli öğretmenlerimizle bizler de bir araya geliyoruz. Siz zaten evlatlarımızı yarınlara, daha güzel günlere yetiştiriyorsunuz. Ben kendi adıma sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun hocam, zaman ayırıp geldiğiniz için.
Eksik olmayın. Teşekkürler.
Değerli izleyiciler, bugün Düşünür Koleji Genel Müdür Yardımcısı Rasim Onur Babaç öğretmenimiz bizimle birlikteydi. Ve yine Düşünür Koleji'nden Genel Müdür Yardımcımız Cihan Biten hocamız bizimle birlikteydi. Okullarındaki o yoğun ortamı bırakıp bizi bilgilendirmek için geldiler. Umarız faydalı olabilmişizdir. Ama hocalarıma sorularınız varsa onların hem sosyal medya hesaplarından hem de kurumlarından rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Ülkemizdeki bütün kıymetli öğretmenlerimize, okullarımıza ulaşabileceğiniz gibi. Eğitim Merkezi bugünlük burada sona erdi. Yarın saat on iki onda tekrar birlikte oluncaya dek ben Turgut Özay. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.